Hazreti Osman devrinde değil, ondan evvel ilk halife, Peygamberimizden sonraki ilk halife Hazreti Ebubekir Sıddık zamanında toplandı. Hazreti Osman zamanında o, o e, ana e, nüshadan çoğaltıldı ve İslam e, beldelerine, birkaç şehre, büyük yerlere gönderildi. O duydukları o yani Hazreti Osman devrinde o ana nüshadan çoğaltma yapıldı. Hazreti Ömer Peygamberimizden sonra bakıyor ki bazı hafız sahabiler şehit oluyorlar. Savaşlara katılmak istiyorlar. Şehit oluyorlar. Ee, Hazreti Ömer tehlikeyi fark ediyor. Diyor ki şimdi hafızlarımız hayattayken Kur'an'ı bir araya toplayalım. Evet, çoğu e, e, evlerde Kur'an'dan parçalar var. Kimisi on sure yazmış, kimisi yirmi sureyi yazmış, kimisi otuz sureyi yazmış. Ama bir araya e, toplanmış resmi olarak herkesin şehadetiyle, alimlerin toplamasıyla ve hafızların hem ezberinden hem de yazdıklarından karşılaştırma yapılarak resmi olarak devletin kontrolünde böyle bir ana nüsha yok yani ellerinde. Hazreti Ömer bu tehlikeyi farkına varıyor. Diyor ki halifeye, Ebu Bekir Sıddık'a e, diyor bir sürü e, hafız sahabi şehit oluyor. Ben korkarım ki yani Kur'an'ı bilenler içimizde kalmayacak. Biz daha hayattayken, daha alimler varken, sahabenin büyükleri varken, e, hafızlarımız daha sayısı çokken, daha Kur'an ellerimizde, evlerimizde iken bir heyet meydana getirelim. Heyet otursun, bunlar bir araya toplasın ve bir nüsha, bir kitap meydana getirsin. Ondan sonra istişare sonucunda bunu böyle yapıyorlar. O ana nüsha, imam denir ona. İmam olan o nüsha daha sonra Hazreti Osman devrinde çoğaltılma ihtiyacı oluyor. Başka yerlere göndermek, Habeşistan'a, Yemen'e vesaire göndermek için ondan çoğaltıyorlar. Olay bu. Yani Hazreti Osman devrinde yazılmadı. Yıllar sonra değil yani. Zaten Peygamberimize vahiy geldiğinde Peygamberimiz vahiy katiplerine yazdırıyordu. Hem namazda okuyordu ee, ve insanlar onu namazda da duyuyorlardı. Hem kendi aralarında zaten sürekli Kur'an okuyorlardı. Ezberliyorlardı. Hem yazılı hem ezberde vardı ama bir, bir araya toplanmamıştı sadece. O bir araya toplandı. Şimdiki elimizdeki Kur'an-ı Kerim. Herkesin şehadetiyle. Zaten herkes ezbere biliyor.
E, evlerinde de e, kiminde hepsi yazılı, kiminde kısmen yazılı. E, bu resmi bir kurul tarafından toplanmış oldu ve resmi nüsha meydana getirilmiş oldu. Ondan da zaman zamanla çoğaltmalar gerçekleşti. Yani Kur'an'ın bir kelimesi de değişmemiştir. İlk nüshadan çoğaltılmıştır ve sahabenin hepsi hayattayken bu iş yapılmıştır. Hazreti Osman devrinde değil yani on sene on beş sene sonra değil. Hemen peygamberimizden hemen sonra yapıldı. Dolayısıyla ve zaten şu anda yani dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi devre ait olursa olsun, hangi tarihi eser, nüsha ya bakılırsa bakılsın, görülecektir, aynıdır yani. Bir kelimesi farklı değil, bir harfi farklı değildir. Yani bundan şüphe edecek bir şey yok. Bu Allah'ın bize bir nimetidir. Allah Azze ve Celle hem ezberlenmesini istedi, hem yazılmasını istedi ve sonra onun bir araya toplanmasını ilham etti Hazreti Ömer'e ve oradan yayıldı ve bugün bütün dünyada aynı Kur'an, bir kelimesi farklı değil. Bu bizim için büyük bir nimettir. Ne Tevrat'a nasip oldu, ne Zebur'a, ne İncil'e. Bu kitap kıyamete kadar geçerli olduğu için, bir daha peygamber ve kitap gelmeyeceği için Allah kitabını bu şekilde muhafaza etti. Tevrat'ı böyle muhafaza etmedi, Zebur'u, İncil'i böyle muhafaza etmedi. Çünkü onlardan sonra Kur'an gelecek. Tevrat'tan sonra Zebur gelecek, Zebur'dan sonra nasılsa İncil gelecek. İncil'den sonra nasılsa Kur'an gelecek. O yüzden onları korumaya gerek yoktu. Ama Kur'an'ı Allah Azze ve Celle buyuruyor ki onu biz indirdik, onu biz koruyacağız. Bu ayet açıkça gösteriyor ki Kur'an koruma, Allah'ın koruması altındadır. Ve hem ezber hem yazılı olarak korundu. Hazreti Osman devrinde değil yani o olay. Onun devrinde olan şey yalnızca çoğaltma olayıdır.